أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Kitabul Kusuf 22. Kitap, 22. kısım Tecrid Sarih kitabının 22. bölümü kısmı. Evet. Kitabul Kusuf. 522. bölüm Kitab-ı Kusuf bölümün 529. hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An Ebi Bekir radıyallahu anhu kal kunna inde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Fenkesefeti şemsu. Güneş tutuldu. Kunna inde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Fenkesefeti şemsu. Güneş tutuldu. Yani güneşin ışığı gitti. Güneş karardı. Nasıl? Çünkü ay güneş dünyanın arasına giriyor. Dünya ile güneş arasına giriyor. Güneşin ışığının mesela dünyadan kesiyor. Fenkesefeti şems. Güneş tutuldu. Hani ışığı gitti. Fekâmen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Yecurru çekiyor ridâehu. Aceleden yani. Rıda o üstteki giydiği hırkasını böyle çekerek yani şöyle acele ederek yani işte bu bir ilahi bir alamettir. Yani kıyamet mi koptu? Büyük bir afat, yani bu bir afettir. Bu bir ibrettir. Yani evet bir telaşlandı. Hatta dehale mescide girdi. Fedehalna biz de girdik. Fesalla bina, salla kıldı bina bize rekaten iki rekat namaz kıldırdı. Hatta nceleti şems. Ta ki güneş açılıncaya kadar. Açıldı. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem inne şemse vel kamere la yenkesifani li mevti ahad. Güneşle ay kimsenin ölümü için tutulmazlar. Fe idâ ra'eytumuhuma öyle gördüğünüzde güneşin ve ayın tutulduğunu gördüğünüzde yani fasallu namaz kılın ve dua edin hatta yükşefe ma bikum. Sizdeki şey keşfedilinceye kadar. Yani sizin o haliniz, durumunuz söyle iyileşinceye kadar, yükşefe yani o kalkıncaya kadar, o bela sizin üzerinize kalkıncaya kadar. Yani sizin başınıza gelen bela kalkıncaya kadar. Keşf. Yani demek ki bunlar İbrettir. Ha, bunlar Allah-u Teala bize ibret gösteriyor. Ha, yani normal bir düzende aynı düzende yürüyor. Bazen Allah Teala Azze ve Celle o düzeni de söyle bizim yani bizi yani istediği anda düzen değiştiririm, istediğim zaman yani kıyameti de kopartırım. Bak bunu da yapabilirim diyor. Yani bize kuvvet kudretini gösteriyor. Bizi uyarıyor. Bu bir uyarıdır. Yani Allah'a dönmek lazım, tövbe istiğfar etmek lazım, namaz ve dua etmek lazım. Diyorlar. Evet. Ve fi rivayetin anhu, yine Ebu Bekir'den ayrı bir rivayet, ayrı bir rivayet. Kal velakin Allah Teala yuhavvifu bihima ibade. Bak. Yani bunlar ayla güneş kimsenin ölümü için tutulmazlar ama Allah Teala onlarla kullarını korkutuyor. Yani kullarına kuvvet kudretini gösteriyor. Evet. Yani tehdit ediyor. Yani siz öyle zannetmeyin ki bu düzen kalacak, bu düzen bir gün bozulacak. 530. Hadis-i şerif. Anil Mughire bin Şu'be radıyallahu anhu kal kesefeti şemsu, güneş tutuldu ala ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında yevme o gündeki mate İbrahim. İbrahim Efendimiz, Peygamber Efendimizin oğlu, biricik oğlu Hazreti İbrahim vefat ettiği gün fekalen nas, insanlar dedi kesefeti şemsu, güneş tutuldu li mevti İbrahim, İbrahim'in ölümünden dolayı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne şemse vel kamer, güneşle ay la yenkesifani, tutulmazlar li mevti ahadin, kimsenin ölümü için ve la li hayati, kimsenin hayatı için. Filan kişi doğdu da güneş tutuldu veya filan kişi öldü de güneş tutuldu, yok. Fe izâ ra'eytum, bunları gördüğünüz zaman fesallu, namaz kılın ve Allah'a ibadet, dua edin. Bunlar ilahi ayetlerdir, alametlerdir, bize gösteriyor ibret almak için, ona dönmek için. Şahsa bağlı şeyler değildir. Bunlar kainatın ayetleridir. Kainattaki ayetler, Allah'ın bize gösterdiği kuvvet kudretinin delilleri, alametleri. 531. Hadis-i şerif. Ve fi rivayetin an Ayşe radıyallahu anha kâlet hasefeti şemsu, güneş tutuldu fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, yani ışığı gitti, karardı. Fesalla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin nasi, insanlara namaz kıldırdı. Fekame, kıyam etti. Önce kıyam. Featalel kıyame. Tabi tekbir ihramdan sonra kıyam etti. Kıyamı uzattı. Sümme reka'a, rükûa gitti. Featalel rükû'a, rükû uzattı. Sümme kâme, rükûdan sonra kalktı. Featalel kıyame, kıyamı uzattı.
Ve huve bu kıyam dûnel kıyamil evvel. Bu ikinci kıyam birinci kıyamdan biraz daha az değil. Biraz daha eksikti. Yani birinci kıyam daha uzundu. Sümme raka'a, ikinci bir rükû gitti. Fe atâle rükû'a. O ikinci rükû'a da uzattı. Ve o ikinci rükû dûne rükû evvel. Birinci rükûdan daha azdı. Sümme secde, sonra secdeye gitti. Fe atâle sucude. Secdeyi uzattı. Sümme feale, yani iki secde yaptı. Sümme feale fil rek'ati saniye misle ma feale fil ula. Yaptı. İkinci rekatte de misle ma feale fil ula. Birincide yaptığı gibi. Yani secdeden kalkınca kıyam etti. Uzattı. Ondan sonra rükûa gitti. Rükûdan rükû uzattı. Tekrar kıyam etti. Kıyamı uzattı. Tekrar rükûa gitti. Rükûyu uzattı. Ondan sonra kalktı. Ondan sonra secdeye gitti. Aynı. İkinci rekatta birinci rekatta. Sümmen sarafe, namazdan ayrıldı. Ve kad inceleti şemsu. Güneş açılmıştı. Fehataben nase, insanlara hutbe okudu, anlattı. Fehamidallaha ve esna aleyh. Allah'a hamd ve sena etti. Sümme kal inne şemse vel kamer. Muhakkak güneşle ay ayetani min ayatillah. Allah'ın alameti kevniye, kainat alametidir. Yani Allah'ın yarattığı iki alamettir, delildir. Allah'ın varlığına, birliğine, kuvvet kudretinin delilleridir. La yenhasifani li mevti ahadin ve la li hayati. Kimsenin ölümü için veya hayatı için tutulmazlar. Fe izâ ra'eytum zâlike, bunu gördüğünüzde fed'ullâha, Allah'a dua edin ve kebbiru, tekbir getirin ve sallu, namaz kılın ve tesaddaku, sadaka verin. Sümme kal ya ümmete Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin etbaları, onun cemaati, vallahi ma min ahadin eğyeru minallah. Hiç kimse Allah'tan daha gayretli yoktur ki en yezni abdu ev tezni emetu. Ya bu Allah'ın gayret, aman ha aman bunu yapmayın. İşte söyle abd, işte erkek zina etmesi veya cariyenin zina etmesinden Allah gayretleniyor. Yani bu Allah'ın gayretine dokunuyor. Yani burada işte olan oluyor. Yani Allah Azze ve Celle hani bu zinaya olduğu zaman Allah işte insanların belasını veriyor. Yani bu belalar, musibetler boşuna değildir. Bu depremler, seller, yani bu kıtlıklar, bu pahalılıklar, yani gerçekten yani ya ümmete Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi lev ta'lemune ma alem, eğer siz bilseniz ma alem, ben bildiğimi, ya Allah'ın azametini, Allah'ın azabını, gazabını benim kadar tanısaydınız, bilseydiniz, la dahiktum kalilen, az gülerdiniz, ve le bekeytum çok da ağlardınız. Az güler, çok ağlardınız. Ha, ya.
Ya, vallahi onun yine hatırına, yine onun duasının hatırına Allah bizi yerle bir etmiyor, bizi alt üst etmiyor. Yani eski ümmetlerin başına Allah neler getirmiş, taş yağdırmış, ondan sonra ateş yağdırmış. Yani eski ümmetleri nasıl helak etmiş. Ha, yine de Allah Azze ve Celle Peygamberimizin hatırına bu ümmete, bu insanlara yine rahmet ediyor. Ha, ama bazen de alametleri gösteriyor. İşte güneş tutulmasıdır, ay tutulmasıdır, sellerdir, depremlerdir. Ama tamamen helak etmiyor. Tamamen helak etmiyor. Çok şiddetli afatlar. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın kavmin başına nasıl tufan yağdırdı. Tamamen yerle bir etti. Yani evet. Ad kavminin üzerine rüzgar, fırtına, kasırga gönderdi. Yerle hepsi helak oldu. Yani 532. Hadis-i şerif an Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma kal lemma kesefetiş şemsu güneş tutulunca ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında nudiye nida edildi inne salate camiatun yani ezan kamet yok. Es-salate camia denildi. Ha, yani namaz toplayıcıdır. Namaza gelin. Ha, namazda birleşin. Evet. 533. Hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anha enne Yahudiyeten Yahudi bir kadın caet, orada Medine'de Yahudiler yaşıyordu ya, caet gelmiş tes'eluha Ayşe annemizden bir şey istiyor, ihtiyacını istiyor. Yani fakirdir, muhtaçtır. Fekalet Ayşe annemiz de ona bir yardımda bulunmuştur. Yardım. O da dua etmiş. Fekalet la Ayşe annemize demiş Âzekellâhu min azâbil kabir. Allah seni kabir azabından korusun. Ha, böyle dua etmiş. Ayşe annemiz ona bir iyilik yapmış. Ha, o da ona böyle dua etmiş. Ondan sonra o gitmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ve se'let Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sormuş. Eyyuazzebun nâsu fî kuburihim. İnsanlar kabrinde azap edilir mi? Azab-ı kabir var mı? Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aizen billahi min zalike. Ya yani Allah'tan buna sığınıyorum dedi. Allah'tan inna Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabri dedi yani. Heh. Ya sümme rakibe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte gadâti merkeben. Ha. Sonra o zâte gadat günlerden bir zâte gadat günlerden bir gün bir sabah erken bir merkebe binmiş. Merkeb deyince nasıl söyle yani at da olur, deve de olur, başka başka da olur, katır da olur. Fehasefetiş şemsu. Ha, güneş tutulması olmuş, güneş tutulmuş. Feraca'a duhan. Ha, duha zamanında dönmüş. Femerre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne zahraneyil hücer. Ha, hücrelerin aralarında yani Ezvacı tahiratın nasıl hücrelerinin aralarında geçmiş. Sümme kâme kalkmış yusalli yani camiye gelmiş yani mesela. Mescide ve kâmen nasu kalkmış namaza, insanlar da kalkmış vara onun arkasında Mescid-i Nebevi'de fekâme kıyamen tavilen uzun bir kıyam yapmış. Sümme reka rükûen tavilen sonra uzun bir rükû yapmış. Sümme rafa'a başını kaldırmış fekâme kıyamen tavilen uzun bir kıyam yapmış. Ve huve bu ikinci kıyam dûnel kıyamil evvel. Birinci kıyamdan biraz daha eksik. Sümme reka'a rükû etmiş rükûen tavilen ikinci bir rükû uzun. Ve bu ikinci rükû dûnel rükû'il evvel birinci rükûnden biraz daha az. Sümme rafa'a başını kaldırmış fe secde secdeye gitmiş. Sümme kâme sonra kalkmış ve kâme kıyamen tavilen yani secdeden ikinci rekata kalkmış. Yine uzun bir kıyam yapmış. Ve bu kıyam ikinci kıyam dûnel kıyamil evvel birinci kıyamdan biraz daha az. Sümme reka rükûen tavilen uzun bir rükû yapmış. Ve dûnel rükû'il evvel birinci rükûden ilk yaptığı rükûden biraz daha az. Sümme kâme kıyamen sonra rükûden kalkmış. Kıyamete yine uzun bir kıyam. Ve bu iki bu da söyle üçüncü kıyamdır. Dûnel kıyamil evvel kıyam-ı evvelinden biraz daha aslında dördüncü kıyamdır. Sümme reka rükûen tavilen uzun bir rükû yapmış. Ve dûnel rükû'il evvel birinci rükûden biraz daha aşağı, daha az. Sümme rafa başını kaldırmış. Yani ikinci rükû yapmış. Hatta dördüncü rükûdür. Yani bu ikinci rekatın ikinci rükûdür. Başını kaldırmış fesecede secdeye gitmiş ve sarafe namazdan ayrılmış ve kâle maşallah en yekul. Fekâle demiş ma o şey ki Allah'ın dilediği en yekule. Allah onun ne söylediğini dilediyse onu söylüyor. Yani dua. Epeyce dua etti. Sümme emerahum onlara emretmiş en yeteavvezu min azabil kabri. Kabir azabından Allah'a sığınmalarını emretmiştir. Yani demiş kabir azabından Allah'a sığının. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.